WildBrain.
Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every place. He likes a cup of joe and has a monkey face. His mom's ultra busy and his dad's a bit obsessed. Sonic Boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing heads, monkey boys, turbo toys, monster trucking tricks. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. And Johnny Test.
Johnny Hollywood.
Sanırım şu büyük köprünün bitmesiyle bu kovalamaca da sona erdi maymun.
Hey, evet işte bu, evet.
Bence Hızlı McQueen bizim kuşağın en muhteşem aktörü.
Şahsen ben filmin yıldızının maymun olduğunu düşünüyorum.
Yuhuu!
Yaho! İşte bu.
Johnny, yine mi DVD kutumu açtın?
Hayır.
En hızlı ve en maymun. Johnny, sen bu tür filmleri izlemek için çok küçüksün.
Ama senin filmlerin en iyileri.
DVD dolabımdan uzak dur. Bugün hava çok güzel. Ben de Duki ile dışarı çıkmanı istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Ya ama filmin sonunu bilmiyoruz ki.
İyi adam kazanır ve kızı kurtarır. Bütün övgüyü de maymun alır. Şimdi git ve erkek çocuklar gibi ol. Film koleksiyonumdan da uzak dur.
İyi de biz nasıl faal olacağız?
Ablalarımın canını mı sıksak?
Hah, buna faaliyet derim.
Teşekkürler Gil.
Bu komik şapkalar ne işe yarıyor?
Bunlar şapka değil, yeni keşfimiz olan olağanüstü gerçek görüntülü kasklar. Herhangi bir kaset ya da DVD'yi oynatıcıya yerleştirip algılayıcılı kaskı kafana taktığında kendini sanal olarak görüntünün içinde bulabiliyorsun. Mary şu anda davet edilmediğimiz fakat gizli kamera yerleştirdiğimiz Gil'in havuz partisine ait görüntülerin içinde. Hey, Gil seni partiye davet etmiş.
Evet, ben de yüzmeyi çok severim Gil.
Hey bakın ben ve Duki ne yapıyoruz?
Bombalama!
Olağanüstü gerçek olduğunu söylemiştim.
Mükemmel. Hadi şimdi bunu kapat da sıra bize geçsin.
Sakın kapatmayı deneme. Mary hala görüntünün içinde.
Neden? Ne olabilir ki?
Emin değiliz ama hiçbir şey olmaz ya da sonsuza kadar görüntünün içinde hapsolabiliriz diye düşünüyoruz.
Gizli kamera kaydı.
Uuu, tamam sıra bizde.
Evet ama süper bir DVD bulmalıyız.
Babamdan gizlice aldığınız o saçma macera filmlerini hiçbir zaman olağanüstü gerçek görüntülü kasklarla izleyemeyeceksiniz.
Görüşürüz.
Olamaz. Korkunç büyük rüzgar şeysi. Oh. Aa, bir planın var mı?
Evet.
Bu vantilatörü takmak çok da zor olmamalı. Neticede ben bir erkeğim.
Hadi Duki getir sopayı. Sopayı getir. Hadi oğlum hadi. Oo, aferin oğlum aferin, sopayı getir, aferin sana.
<laughs> Bir çocuğun köpeğiyle oynamasından daha muhteşem bir şey var mıdır?
Pekala. Ama kız kardeşlerinden kurtulup o film kaskı şeysini nasıl takacağız?
İşaretle anlatmada başarılısın.
Amatörüm ben.
Alo?
Merhaba Susan, Mary. Ben Gil.
Aa!
Ben çok yakışıklıyım. Buzlu bir meyve suyu için benimle buluşmak ister misiniz şimdi?
Filmi izlemekten daha iyi ne olabilir?
Filmin içinde olmak değil mi?
Beyler, motorlarınızı çalıştırın.
Kemerini bağlasan iyi olur maymun.
Muhteşem yarış yapacağız. Bas gaza. Hey, neden bizi duymuyor ki?
Çünkü biz sanalız Johnny, filmi değiştiremeyiz. Sadece işine girip yarıştan zevk...
Sanırım onları kaydırma zamanı geldi.
Bitiş.
Mükemmel. Bir sonraki en hızlı ve en maymun yarışı için sabırsızlanıyorum. Hey, tüm o yarışlar, polisler, hareketler falan nerede?
Aa, burası onu aşk adamı rolüne büründürdükleri filmin o ağır sahnelerinden biri.
Aşk adamı da ne demek? Ay, kızla öpüşüyor. Hadi biz çıkalım.
Tamam, şimdi hangi filmin içine girmek istersin?
Macera dolu ama içinde öpüşme olmayan.
Güneş Savaşları devam filminin devamı.
Bu çok iyiymiş.
Baksana, tehlikede olduğumuzu düşünmüyor musun? Bu lazerlerden biri bizi isabet ederse eğer... Kızlar bu aletin olağanüstü gerçek olduğunu söylemişti çünkü. Ay!
Efendim, rahat ol. Bu bir film. Filmlerde kimsenin canı gerçekten yanmaz. Ay!
Aa!
<laughs> Pekala, hadi diğer filme bakalım.
Bak ne diyorum. Çılgın kız kardeşlerin dönüp bizi meyveye çevirmeden evvel buradan çıksak daha iyi olmaz mı sence?
İyi ama henüz en hızlı ve en maymunun sonunu seyretmedik ki.
Polislerden kaçıp Meksika sınırında muz ve Meksika yemekleriyle mutlu mesut yaşadılar.
Hadi ama son bölüme geçeceğiz. Gerçek bir macera olacak.
Beni tekrar o filmin içine sokmak için kandırman mümkün değil. Yok. Ya bifteğin gerçek ya da sanal olması umurumda değil. Çok güzelmiş gerçekten.
Mükemmel! Hollywood'un en yüksek süratli kovalama sahnesindeyiz.
Sıra yeni vantilatörümü denemeye geldi. Bunu kendim monte ettim. Tamamen bir erkek işi. Harika. Bu defa yangın çıkmadı.
Neydi o?
Kimin umurunda ki? Ha, baksana.
Aa, filmler ve maymunlar çok eğlenceli.
Büyük Kanyon 3 kilometre.
Gelin bizi bu şekilde ekmiş olduğuna inanamıyorum. Tamam, belki de inanırım.
Babam yine sigorta yattırmış.
Ve Johnny de olağanüstü gerçek kaskı kullanıyor. <gasps>
Elektrikler kesildiğinde Johnny olağanüstü gerçek kaskı kullanıyormuş. Kasklar sıkışmış.
Yüksek gerilim sigorta kutusunu yakmış olmalı. Bunu durduramayız.
Ve bu da...
Kesinlikle. Babam tavan vantilatörlerini kendi başına takmaktan vazgeçmeli ve Johnny sonsuza kadar o filmin içinde sıkışıp kalmış.
Başımızı neden hala pencerenin dışında tuttuğumuzu anlamıyorum.
Tamam, sonunu görmem gerekmiyor.
Benim de. Ya olamaz, çalışmıyor. Filmin dışına çıkamıyoruz bir türlü. Ne yapacağız?
Kulaklarını tıka, gürültülü olabilir.
Güzel. Belki de bu onlara eşyalarımıza dokunmamaları için bir ders olur. Demek istediğim bu saçma sapan maymun filminin sonunda ne olabilir ki?
İnternet sitesinde Hızlı Makul'ün canlandırdığı Tork ve maymunun yakalanmaktansa Büyük Kanyon'dan aşağı atlamayı tercih ettiği ve çekişmeli bir sonu olduğu yazıyor.
Evet, işte bu bir sorun.
Babanın filmlerini izlemek zorunda mıydın? Normal çocuklar gibi çizgi film izleyemez miydin yani?
Rahatla biraz. Hızlı ve maymun polislerden kaçıp Meksika'da sonsuza kadar mutlu yaşamayacaklar.
Belki haklısındır.
Sen hiç endişelenme maymun. O hayvanat bahçesine asla dönmeyeceksin.
Bir şeyler yapmalıyız.
Johnny'nin kopyası. Hareketleri gerçek Johnny'ye benziyor. Annemle babam gerçek Johnny'nin hasılat rekoru kıran bir Hollywood filminde sonsuza kadar kaybolduğunu anlamaz.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Tamam, B planı. Dijital arayüz bağlantılarını ikinci bir DVD oynatıcıya aktarıp filmin içine girerek Johnny'yi kurtarabiliriz.
Nasıl?
Tek ihtiyacımız olan büyük bir kask.
Maymun, eğer durursak ben hapishaneye, sense hayvanat bahçesine dönersin. Katılıyorum. Öyleyse devam edelim.
Bana mı öyle geliyor yoksa yol mu bitiyor?
Eğer kusura bakmazsan...
Aa, bana mı öyle geliyor yoksa yanımızdaki arabada Susan ve Mary mi var?
Tekrar. Aa, bekle bekle, belki de o kadar da kötü değildir ha.
Atlayın, arabayı kanyondan atacak.
Film öyle bitiyor. Burada vurgu bitmek fiilinde.
Ne olabilir ki? Öyleyse devam edelim.
Hey!
Hey, evet.
Evet, işte bu.
<laughs>
Evet yaptın. Bunun olacağını düşünmemiştim.
Pekala, bu iş yeterince uzadı.
Mükemmeldi. Hadi şunu tekrar yapalım.
Unut bunu Johnny.
Ve Johnny hiçbir şey fikrimizi değiştiremez.
Alo?
Ah, merhaba Susan, Mary. Sadece icatlarını erkek kardeşlerinin kullanmasına izin veren kızlardan hoşlandığımı söylemek için aradım. Her neyse, ben yakışıklıyım, görüşürüz.
Triasik Adası.
Oo!
Hey, çok güzel, çok.
<laughs> Harika!
Johnny'nin turbo zaman sayacı.
Ah, ölümcül ışın.
Oh, bu çok harikaydı.
Bu bizim yeni MP3 lazer çalarımız. Hafızasında 15.000 şarkı ve 40 megawattlık foton lazeri bulunduruyor.
Vay be! 15.000 şarkı mı? Oo!
Merhaba canlarım, bowling topumu gören oldum acaba? Au!
Çok komik bir şey oldu baba. Eminim sen de bayılırsın.
İşte size de bayılacağınız bir hikaye. Lazerler, soğuk füzyon deneyleri ve moleküler çalışmalar bu hafta yasaklandı.
Mary, geri sar lütfen.
Hey, onu nasıl bu şekilde geri sarabiliyorsunuz?
Müzik çalara ölümcül lazeri ekledikten sonra kendi kendimize neden basit bir turbo zaman sayacı ve durdurma özelliği ilave etmiyoruz dedik.
Turbo zaman ışınıyla 5 dakika içinde olan her şeyi durdurup geri sarabiliyoruz.
Şunları tutabilir misin?
Tabii.
İzleyin.
Hey, bowling topumu gören oldu mu? Au!
Bunu ben yapmadım. Susan ve Mary geri aldı ve sonra da ben...
Dur. Düşünüyorum. Bisiklete ya da kaykaya binmek bir ay yasak.
Bir ay mı? Ama onlar insanları geri saran şeyi
Johnny, birincisi topumu kırdım ve ikincisi hikayeler uyduruyorsun. Artık cezan 2 aya çıktı. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Bunun için Mary ve Susan'dan cevap bekliyorum.
Islak Gil.
Aa, bunu bir daha izleyelim bence. Ve bir daha.
Turbo zaman sayacını elde etmemiz gerekiyor. Babamı geri alıp cezamı temizlemek ve tekerlekli araçlarıma kavuşmak için hala zamanım var. Ama nasıl?
Gizlice yanlarına sokulup onu çalmayı deneyebiliriz.
Aha, güzel plan.
Gerçekten bize böyle gizlice yaklaşabileceğini mi düşünüyorsun?
Ondan daha akıllı bir koyun kopyaladım.
Bu şeref bana ait olabilir mi?
Woohoo! Bu defa durdurma özelliğini kullan. <laughs>
Oh. Hey! Bu koyunlar da nereden çıktı şimdi?
Turbo zamanı bizde kullandılar.
Ben sadece 5 dakikalık zamanı geri alıp tekerlekli araçlarıma kavuşmak istiyorum.
Evet ama senin bir turbo zaman sayacın yok ve gezegendeki herhangi birinden de ödünç alamayacağından adım gibi eminim.
<laughs> Benim tatlı Susan'ım bir kez daha ana bilgisayarına izinsiz girerek sana olan ölümsüz aşkımı... Susan nerede?
Merhaba Eugene.
Ben pırlanta çocuğum, tamam mı? Pırlanta çocuk! Bakın bu haftanın başında Susan'dan benimle yemeğe çıkmasını istemiştim ve cevap istiyorum. Şimdi!
Son 50 seferde cevabı hayır olmuştu. Ama senin için tekrar sorabilirim. Önce turbo zaman sayacını kapatayım da.
Oh, onlardan Susan'da da mı var? Ama eminim ki benim ultra mega devasa geri saran kumandamla mukayese bile edilemez.
Senin de mi turbo zaman şeyin var?
Ultra mega devasa geri saran kumanda.
Her neyse, bana ödünç verir misin?
Hayır.
Seni ablamla buluştururum ama.
O zaman evet. Piknik ya da gösteri gibi güzel bir şeyler yapabilir miyiz?
Bunu nasıl yapabileceğini düşünüyorsun?
Gil'den bir not gelmiş.
Gil mi?
Gil.
Gil.
Ay.
Notta ne yazıyor?
Bugün benimle piknik yapmak ve gösteri izlemek için parkta buluşmak istediğini yazıyor.
Seninle mi?
Buna inanabiliyor musun? Nasıl görünüyorum, ne konuşacağız? Bana evlenme teklif eder mi? Aceleci mi davranıyorum acaba?
Bunun Gil'den geldiğine emin misin? Yani kendi ismini yanlış yazmış da. Gil'de iki tane değil tek L olur.
Tabii ki Gil'den geliyor. Gil, seni parka davet etmediği için kıskandın.
Hı.
Gil'de tek L olduğunu söylemiştim.
İşe yaradı değil mi? Gil'le buluşmayı umarak parka gidecek ama onu Eugene bekliyor olacak. Eugene ablama kavuşuyor ve biz de buna. Ultra mega geri saran ve bana baktıran harika makine. Ama önce tekerleklerimi geri almam gerekiyor.
Aa, işte kayıp ayakkabım. Oh, bütün bir gün boyunca seni aradım ben.
Babacığım, bir şey mi kaybettin?
Evet, ayakkabımı. O ayakkabıyı bulmak için her şeyi yapardım.
Her şeyi derken kaykayımla bisikletimi geri verir miydin?
Tabii, kesinlikle. Sadece bulmamda bana yardımcı ol.
Tamam. Ama her yerde olabilir. Mesela kitaplığın arkasında olabilir.
<laughs> Onu buldum. Yani sen buldun. Tamam Johnny. Anlaşma anlaşmadır. Bu yüzden araçlarını... Johnny?
Şimdi bu mükemmel değil de ne ha? Sanırım biraz eğlenmenin zamanı geldi.
Johnny, bu çocuklar senin 3 katın kadar ama.
Evet ama zaman benim yanımda.
Tamam, zamanla yeterince oynadın.
Tamam, anladım.
Hadi gönder oğlum, bana gönder. Hadi. Lanet olsun dostum, hadi bana ver. Ver şu topu, ver.
Hadi bana.
Hadi dostum, hadi ver şu topu, ver.
Evet, basket!
Evet, şimdi şunu bir de ağır çekimde görelim.
Çok iyi çocuklar.
Sonra ben de ne saçma dedim. Sonra ben de
Ne saçma.
Beni tekmeleyin. Şu çocuğu tekmeleyin.
<laughs>
Gil. Gil.
Susan, aşkım benim.
Eugene.
Pırlanta çocuk diyelim. Sence de dünyanın en korkunç beyni ve en muhteşem öpücüğüne sahip olan beni yansıtmıyor mu? Söylesene.
Pikniğimi mahvetmeden önce hemen buradan kaybol.
Sen piknik mi dedin? Oo, tatlı Susan. Şimdi öpüşebilir miyiz? Yoksa bekleyelim mi? Şimdi olsa...
Mary haklıydı. Yerde gerçekten sadece bir tane L olur. Johnny!
Johnny, gördüğüm en şeker hareketleri sen yapıyorsun.
Evet, her zaman nerede duracağını biliyor gibisin. Bunu nasıl yapıyorsun?
Her şey zamanlamayla alakalı diyelim çocuklar.
At hadi, at topu bana, at.
Hadi yakaladım. Tamam, at bana.
At bana at hadi.
Hadi. Ne duruyorsun, atsana.
Hey bana at. Evet.
Evet. Ah, olmadı.
Ha, olmadı. Hadi sıra bende.
Hadi devam et.
Hey.
Küçük test için sayı zamanı.
Evet, atsana atsana atsana.
Hey Johnny, oyun bitti dostum.
Aa, ben sanırım bir şeyin kafası karıştı. Aa, evet sanırım şimdi ben karışıyorum.
Aa!
Oy. Ay.
Ya, topu patlattın. Bu kadar iyi olamayacağını biliyordum.
Evet ama sorun değil. Top kendisi olabilir. Hadi at.
Zıplat oğlum, zıplat Geri sar.
Hadi bana at. Hadi.
Evet. Aa, evet kesinlikle karışmış. Oh.
Aa, ultra mega devasa geri saran kumandam geri dönmüş. Ve tabii alev saçlı yalancı da öyle.
Teşekkür ederim.
Şu göstergelerden anladığım kadarıyla her yerde geri alma işlemi yapmış ve biraz da zayıf kalmışsın.
Evet, kulağa çok doğru geliyor.
Yine de senin gereksiz kullanımın olmasaydı bu şeyin pil ömrünün ne kadar kısa olduğunu asla anlayamazdım. Yenilendi. Dahice.
Harika. Geri alabilir miyim şimdi?
Aa, bir düşüneyim. Hayır.
Ama ben seni Susan'la görüştürdüm.
Ve o kimi bekliyordu? Gil'i. Ve bir koyunu öptüm. Ayrıca kopya bir koyun olduğunu söylemeliyim. Biliyor musun? Çok komik ama farkı her zaman anlarsın.
Muhtemelen o anı geri almak istiyorsundur, değil mi?
Hayır. Ama bunu geri almak için sabırsızlanıyorum.
Aa, oh. Oh. Aa, ah, oh. Duki, yakalasana şunu.
Eğer piller bitene kadar bunu yapmama izin verirsen sepet senin olur.
Bana uyar.
Aa, oh.
Bir denemelisin. Ellerinle yaptım köpekçik.
Çok lezzetliymiş.
Ben de alabilir miyim?
Hayır.
Aa, ah, oh. Ay, ama yeter ya. Aa, oh. Hop.